Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videom Ekim ayında okuyacağım kitaplar videosu. Neden bu kadar şaşırdım bilmiyorum. Neden söyleyemedim bir türlü. Ayımı günümü karıştırıyorum artık. Eylül diyecektim. Son anda çevirdim. Ekim ayında okuyacaklarım. 5 kitap seçtim şu an için ama tabii ki çok daha fazla okuyacağım. Okumam gerekiyor. <laughs> Okumam gerekiyor yani, mecburum buna. Şöyle ki ilk okuyacağım kitaptan bahsetmek istiyorum size. Bu bir tuğla. Gerçekten kafam kadar ve o kadar ağır ki. Şöyle ki Kabalcı Yayınlarından James Joyce Hayatı ve Eserleri. Bu kitabı okuyacağım. Gerçekten kafam kadar. Boyut olarak da çok büyük ya. Gerçekten çok büyük bir kitap ve çok ağır bir kitap. Ansiklopedi yani bildiğiniz ve ilk sayfalarını göstereyim mi? Aa, resim çıktı lan. Ben bunda resim yok zannediyordum. Şöyle şöyle karınca duası gibi. İlk 100 sayfasını okudum zaten ama geriye 750 sayfa gibi bir sayfa sayım var. Diyeceksiniz ki bu kitap 900 sayfa nasıl 750 sayfa kalabilir? Şöyle ki diğer kısımlar dizin kısmı şöyle. Notlar dizin. O yüzden ana metni okuyoruz ya biz. Bu şekilde devam edeceğim. Dizin kısmını da sonra bakarım zaten bir ara. Ben ilk olarak bir okuyacağımı okuyayım da. Bunu okuyacağım. Gerçekten merak ediyorum <laughs> diyemeyeceğim. Çok da merak etmiyorum ama okuyacağım bu kitabı. Neden böyle bir konuşmayla <laughs> çekiyorum bilmiyorum ama bu kitabı okumam lazım. Okul dolayısıyla okumam lazım. Yani aslında şu an ben bu kitabı okumazdım. Okuldan dolayı bu kitabı okumam gerekiyor. O yüzden bunu okuyacağım. Muhtemelen ya her gün 50 sayfa okurum ya da hafta sonları 100'er sayfa 100'er sayfa okuyup bu ay içinde bitiririm bunu. Diğer bir kitabım Dorian Gray'in Everest Yayınlarından çıkan sansürsüz açıklamalı metni. Şu şekilde. Bu kitap çok güzel. Gerçekten bunu okumak için sabırsızlanıyorum. Şömizini çıkarttığımda gerçekten şöyle bir cilt karşılıyor beni ve bu suni deri sanırım. Derimsi bir yapısı var. Çok güzel. Sırtına baksanıza. Şey gibi bu. Yurt dışındaki kitaplar oluyor ya böyle klasik kitapları basıyorlar. Bu bildiğiniz onlar gibi yani çok hoşuma gitti. İç kısmı da şöyle. Şu şekilde gidiyor. Sarartılmış sayfalar mükemmel. Asla göz yormayacak bu okurken. O yüzden çok beğendim. Gerçekten sarı, sarı kağıt kullanmaları hoşuma gitti. Bunu da okuyacağım bu ay.
Ne zaman okurum bilmiyorum ama bu ay içinde kesinlikle bunu da okuyacağım. Diğer bir kitabım Leigh Bardugo'dan Dikenlerin Dili. Dikenlerin Dili'nin de kolay biteceğini düşünüyorum. Çünkü zaten Dikenlerin Dili Grisha serisinin her kitabın sonunda kısa kısa hikayeler olur ya, okuyanlar bilir. O hikayeleri eklemişler buraya ve şu şekilde bir baskı oluşturmuşlar. Baskı olarak bayıldım. Şahane bir baskısı var. Gerçekten şuna bakar mısınız? Harika bir baskı. Bunu da kolay okuyacağımı düşünüyorum. Çünkü zaten ben bunları kitapların sonlarında okumuştum. O yüzden bunu da kolaylıkla bitirebileceğim bir kitap olarak değerlendiriyorum. İnşallah beni yanıltmaz. Çünkü Leigh Bardugo'nun dili birazcık ağır ya. Kolay biter diye umuyorum. Diğer bir kitabım Leigh Bardugo'dan Kurtların Hükmü. Kurtların Hükmü de biliyorsunuz ki Yara İzi Kralı'nın ikinci kitabı. Ben henüz almamıştım. Bu aralarda almayı düşünmüyordum ama aldım. Şöyle ki okuyacağım. 600 küsür sayfa, merak ediyorum zaten neler olacağını. O kitabın sonunda çok merak etmiştim. Ne olacak, ne bitecek diye. 617 sayfa. Gerçekten merak ediyordum. Tek sıkıntım şu. Diğer kitapların hepsi parlak baskı ama bu mat baskı. Neden böyle yaptılar? Hiçbir fikrim yok. Hani bazı mangalarda da öyle yapıyorlar ya. Hani bazı ciltler parlak oluyor. Yeni çıkan ciltler mat oluyor ya da eski ciltler mat, yenileri parlak gibisinden. Aynı öyle olmuş. Yani diğer kitaplar parlak mı, neden mat bir baskı? Bilemiyorum. Diğer bir kitabım, daha doğrusu çizgi romanım, biliyorsunuz ki Eylül ayında ben bunun ilk cildini okumuştum. Maymunlar Gezegeni. Hatta ayrıcım bile koydum. İlk bundan başlayacağım. Aslında dün başlayacaktım. Ancak fırsatım olmadı. Bugün başlayıp bitirmeyi düşünüyorum. Okurum herhalde. Ayrıcımı da koydum içine beni heveslendirsin diye. Bir de benim şöyle bir takıntım var. Bakın kitap kahverengimsi bir kitap ya. Ayrıcım kahverengi olmak zorunda. Sizde de öyle mi? Yani kitabın kapağı ne renkse ona uygun ayraç olmalı. Dikkatim dağılıyor. Hani kitabın kendi ayracıymış gibi hissettirsin diye yapıyorum ben bunu. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok onun haricinde. Şu an için seçtiğim kitaplar bunlar. Alışverişim var bir tane. O alışverişten ekleyeceğim kitaplar da olacak. Aslında bir tane değil. Bayağı bir <laughs> alışveriş yapmayı düşünüyorum. Yine 520 lira civarı bir şey şu an ama eğer alacaklarıma zam gelmezse şu anlık öyle. Onun haricinde dediğim gibi bayağı bir kitap ekleyeceğim buraya. Öyle. Bakalım nasıl olacak. Şu anlık 5 kitabı göstermiş olayım ben size. Şu şekilde bunları. Bunları okuduktan sonra dediğim gibi o gelen kitaplara da direkt başlayıp onları da bitirmeyi düşünüyorum. Yani bu ayda eğer Allah izin verirse, bir sıkıntı çıkmazsa bu ayda yine geçen ayki gibi 17-18 olacakmış gibi geliyor. Bir de kitabın birini bitirdim ben zaten. Onu da şuradan göstereyim.
Hemen Örümcek Ağı Agatha Christie'den bu kitabı bitirdim. Bu da bu aya eklenecek zaten bu ay bitirdiğim için. İşte şu anlık böyle, bakalım. Nasıl olacak bakacağız gelen kitaplarla birlikte vesaire. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.